Memur Sen'e bağlı Eğitim Bir-Sen üyeleri ve Şube Başkanı Seyfettin Afacanlar valilik önünde basın açıklaması yaptı. Ellerinde dövizlerle ek ders ücretleri ve karşılıksız nöbetler için zam beklediklerini kaydeden Şube Başkanı Afacanlar, çalışanların taleplerinin karşılanmasını istedi.
Ders esaslarındaki adaletsizliğin giderilmesini haykırmak, uzun süredir iyileştirme yapılmayan öğretmenlerin ek ders ücretlerinin iki katına çıkarılmasını, sınav görev ücretlerinin artırılmasını, halk eğitim merkezleri ve okullarda ücretsiz olarak verilen takviye kurslarında görev alan memur ve hizmetlilerin fazla çalışmalarının ücretlendirilmesine yönelik talebimizi bir defa daha dillendirmek için toplanmış bulunuyoruz.
Açıklamanın ardından Eğitim Bir-Sen üyeleri olaysız bir şekilde alandan ayrıldı.
Okul ortamının ve öğrencilerin güvenliğinin ve